Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kıymetli kardeşlerim, bugün yine çok güzel, değişik bir tığ oyası yapacağım. Üç renkli, çok harika, güzel bir model olacak. İpliklerimin renkleri şöyle, bir tanesi ipliğimin renginden, pudra rengi mi diyorsunuz buna? Bundan alt kısmını gidiyorum. Üzerine de iki renkle çiçeklerini koyacağım Allah izin verirse. Umarım hoşunuza gider. Canlar, şöyle alt tığ battısını aynı renkle yaptım. Bundan. Çimenini de aynı renk koyuyorum. Şimdi canlar, ben birazcık başlangıcından göstereyim. Şöyle bir uç kısmından şuradan nasıl başlanıyor diye ipliğimi aldım. Bir düğümümü attım. Herhangi bir yerden şöyle batıp tığımın üzerine iki defa doluyorum ipliğimi bu şekil. Tığ battının herhangi birinden batıp 2 1 2 1 2 1 çıkıp bu şekil devam ediyorum. 3 tane zincir çekip çektiğim bu trabzanın dip kısmından girip 2 1 2 1 2 1 çıkıyorum. Bir tane dolayıp 1 2 2 çıktım. Bir tane doluyorum tığımın boynuna. Trabzanımın dip kısmından yine aynen 2 çıkıyorum. Bir tane dolayıp 2 2. Bir tane doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 5 tane trabzan yaptım. 2 defa dolayıp bir tığ battı değil bir diğerinden atlayıp 2 2 2 çıkıp bu şekilde devam ediyorum. Burası başlangıcı, yani başlangıcını böyle başladım. Şimdi buna devam ediyorum.
İki defa doluyorum. 5 tane trabzan yapmışım. 2 doladım. Bir tığ battıyı boş bırakıp bir diğerinden atlıyorum. 2 1 2 1 2 1 çıktım. Ve ben tığ battılarımı üçer zincirli yaptım canlar. 2 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Trabzanın dip kısmından girip 1 2 2 çıkıyorum. Doluyorum. Önce 1 2 2 bir defa doluyorum. 2 2 çıkıyorum. 5 tane trabzanım oldu. 2 defa doladım. Bir tane boşluk bırakıp bir diğer tığ battıdan girdim. 2 1 2 1 2 1 çıktım. Ben bu çimenimi seviyorum. Çimenimin şekillerinden bayağı farklı renkli modellerim var. Bu da hoşuma gidiyor. Bundan da koydum, baktım yakıştı. Daha doğrusu bu modeli bana bu çimenden yapıyorum. Kendi modelim de üst çiçeklerini modelinden yapmamıştım. Ben ilk defa yapıyorum. Kuzenim görmüş bir yerden, resmini bana attı. Bundan yap dedi. Bakayım, ben de denedim. Hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider. 3 zincirimi çektim. Bir defa doladım. Trabzanın dip kısmından 5 tane trabzan çıkarıyorum. Bir defa dolayıp 3 defa da çıkıyorum. Bu şekilde. 5 tane oldu. 2 doladım. Boşluk bırakıp bir diğerine atladım. Ara kısmı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane koymuşum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7 taneden sonra bu trabzanımın dip kısmından yine aynı 3 tane zincirimi çektim. Aynı dipten girip 1, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimi çektim. Dönüyorum. Buradaki trabzanların baş kısmından kapattım. Bu şekilde.
4 tane zincir çekip tekrar döndüm. 2 defa doluyorum. Çektiğim bu büyük yuvadan girip 1 2 2 2 çıktım. 4 tane zincir çekiyorum. 2 doladım. Yine aynı yerden giriyorum. Önce bir çekiyorum. 2 2 2. 2 defa dolayıp 4 defa da çıkıyorum. 2. 2 tane trabzan oldu. 4 tane zincirimi çekiyorum. 2 defa doluyorum. Yine aynı yerden 2 2 2. 2 defa doluyorum. Aynı yerden bir önce 1 2 2 2. 4 tane zincir çekiyorum. 2 doladım. Aynı yuvadan önce 1 2 2 2. 4 defa da çıkıyorum. Böyle ikişer trabzan yapıyorum. Aralarda 4 zincir. Pardon. 2 dolayacaktım. Önce 1 2 1 2 1 2 1 çıktım. Doladım 2 defa. 1 2 3 4 tane yuva oldu. 5. yapıyorum. Önce 4 tane zincir. 2 doladım. Pardon, burayı 2 tane yapmıyorum. Tek yapıyorum baş kısmını. 5 tane yuva yaptım. Bu şekil. Şimdi buraya 4 zincir çekip aynı yuvadan giriyorum. Kapatıyorum. Tekrar bu iki tane çektiğim trabzanın ara kısmından girip sık iğne kapatıyorum. Üzerine bir defa doladım.
Çimenime devam ediyorum. Bir tane doluyorum. Umarım iyi görünüyordur. 3 trabzan oldu. 4 5.'yi de yaptım. Tekrar iki defa dolayıp bir tane boş bırakıp bir diğerine batıyorum. 2 1 2 1 2 1 çıktım. 3 zincir, bir defa doladım. 4 5. trabzanımı yaptım. 2 defa doluyorum. Alt kısmı bu şekil gidiyor canlar. Şimdi üzerine renkli ipliklerimden aldım. Düğümümü attım. İlk baştakini aldım. Çektiğim şu yuvacıklardan ilk baştakinden giriyorum. Kapatıyorum. 3 zincir çektim. Tığımın boyunda doladım bir defa. Girdiğim aynı yuvadan giriyorum. İpliğimi uzatıyorum. Lifleri yaparken uzatıyoruz ya, aynen o şekil uzatıyorum. Doladım. Aynı yerden girip uzattım. Doladım. 3 4 5 6 7 8 tane. 8 tane uzunca çektim. İpliğimi alıyorum. Hepsini birden çektim.
Kapattım. Burada 4, 5, 6. 6 zincir çektim. Çektiğim şurada bir iplik var. Başta görüyorsunuzdur umarım. Bu ipliğin içerisinden girip pırpır yapıyorum. 6'şar zincir çekip pırpırımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5 tane pırpırım oldu. Buraya 3 tane zincir çekip aynı yuvadan, alttaki yuvadan girip çiçeğimin bir dalını kapattım. Şimdi ikinci yuvaya geçiyorum. Bir sık iğne kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı şekil burada da, bu yuvada da aynen alıp uzatıyorum. İlmeklerimi alıp uzatıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 8 tane doladım. Hepsini birden çekip kapattım. 6 zincir çekip buraya da aynı şekil pırpırlarımı yapıyorum. 5 tane pırpırım oldu. 3 zincir çekip dip kısımdan giriyorum. Bir diğer yuvaya atlıyorum. Kapattım. 3 zincir. Burada da uzatıyorum. 7, 8 tane. 8 ilmeğimi çıkarıp kapatıyorum. Aynı şekil burada da 6 zincir çekip pırpırlarımı yapıyorum. 3 zincir de buraya çektim. Yuvadan girip kapatıyorum.
Şimdi bir diğer ipliğine başlıyorum. Aynı şekil. Burada da yuva koymuştum. 5 tane yuva da burada var. İlk baştakinden girip kapatıyorum. 3 zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. Aynı yuvadan giriyorum. İpliğimi uzatıyorum. 8 tane sarıyorum tığıma. 4 7 8 tane sardım. Aynı şekil. Hepsini birden çekip kapatıyorum. 6'şar zincir çekip pırpırımı yapıyorum. Buradaki iplikten 5 tane kipriğim oldu. 3 zincirimi çekip aşağıya inip kapatıyorum. Aynı işlemi devam ediyorum. Bir diğer yuvaya atlayıp bu şekil yapıyorum. 3 zincirimi çektim. Kapattım. Canlar, ben ipliklerini temizleyip dönüyorum. Canlar, modelimin tamamladım bu dilimlerimi. İpliklerini temizledim. Çok gösterişli güzel bir model. Bilmem, benim hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider.
Bugünkü videomda böyle. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Bildirim zilini açarsanız yeniden yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Hem de bana destek vermiş olursunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Kusurum eksiğim oluyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.